<laughs> İçip de sarhoş olmaktan beter. <laughs> Gaflet Çünkü içen bir iki saat, üç beş saat yarım gün, bir gün sonra ayılacak. Gafletle sarhoş olan kimsenin ayılması mümkün. Onun için Cenab-ı Hak bizi gafillerden etmesin. Allahümme la tec'alna minel gafilin diye. Peygamberin de duası, bütün evliyaların da duaları vardır. Ya Rabbi, gafletten bizi ikaz eyle. Çünkü uyuyan kimsenin bir şeyden haberi yok. Evet. belki her gün belki haftadan haftaya iş sahipleri bankaya gidip para yatırır. Yani kazancının fazlasını bankaya yatırıyor. bankada biriktiriyor. Ne için biriktiriyor? Ey, ee, bir gün muhtaç olursak o para imdadımıza yetişsin. Maşallah. İyi akıl. Ali sallahu bikaatin abde, Cenab-ı Hak azametle. Ali sallahu bikaatin abde, Cenab-ı Hak onuna kafi değil mi? Onun için Ali sallahu sallam efendimiz eş fi ümmeti min debî bin neme buyurdu ki, saadetle O'nun sözünü dinleyen ve tutan saadetim olur. Benim ümmetimde şirk, gizli şirk celi olan, aşikar olan şirk yok da, yani gizli şirk karıncanın ayağının sesinden daha gizlidir. Şimdi paraya yaslandı mı bankada benim param var. Ona yaslandı mı Allah'ı unuttum. Ona da Cenab-ı Hak hitab-ı izzetle aleyhissallahu bi kafin abde. Öyle değil mi ayet-i kerim? Cenab-ı Hak kuluna kafi değil mi diyor. Değil mi size, bize? Allah kafi, vafi. Lakin biz biriktiriyoruz. Ne için? Gün gelir muhtaç oluruz. E, ey hacetimiz ya kadiyel hacat ey hajetleri bitiren hacetlerimizi yerine geçiren Allah. Allah'tır. <laughs> Sebepler dünyasındayız. O malumdur. Bu dünyada Cenab-ı Allah her şeyi sebebe rapt etmiştir. Lakin müsebbibül esbabı sen sebepten geçip müsebbibül esbabı bulman lazımdır. Bütün sebepler Cenab-ı Hakk'ındır. Binaenaleyh sebebi halk eden müsebbibül esbab olan Allah'ı unutup sebebe bel bağladığın vakitinde hafi olan şirke düşer insan. Peki hiç olmasa paran, hiçbir şeyin olmasa ölecek misin? Ecel veya rızık parayla efendim, satın alınıyor mu? Para rızıkı satın alır mı? Parayla rızık satın alınacak olsaydı efendim, herkes parayla rızık satın alıp ölmeyecek. Boyuna rızık toplayacak. Rızık maksum. İlahi bahşiş, ata ilahidir o. Vermiş. Lakin sebebe raffetmiş. Sebepte kalma. Müsebbibül esbabı unutma. Peki biz, bizim söyleyeceğimiz bir başka nokta daha var mühim olan da onu da araya bize getirip söylettiler. Sebebe bağlı kalmamak için sebeplerden kurtulan müsebbibül esvabı tanıyan o kimse iman hakikatına, tevhid hakikatına yaklaşır. Maksat o şüphelerden kurtulduğu vakitte müsebbibül esbabı bulursun da onda müsebbibül esbabı bulan kimse rahat ve huzur bulur. Sebepleri halk eden Allah'ı bulmadıktan sonra rahatımız yok ki. Boyuna sebeplerle kavga ederiz. Evet. Şimdi para yatırıyor. Bankaya biriktiriyor. Ne için biriktirdiyse biriktirsin, diyelim. Bunu bir temsil olarak söylüyorum. Herkes para biriktiremez şimdi. Şimdiki şartlar altında herkes boğazına yetiştiremiyor umumu diyorlar. Boğazına yetiştirir de fantaziyasına yetiştiremiyor. Fantaziyamız çok. Lüksümüz çok. Haylayık yüksek hayat hevesimiz çok. Boğazımızı doyuramaz değil. Herkesin her boş kursağı Allah dolduruyor, doyuruyor. O değil. Sıkıntımız yeme içmeden değil, hızulü yere olan masraflardandır sıkıntımız. Ve onun da daire-i fasit gibi ne kadar fazla para alsak ondan fazlaya lüksa kaçıyoruz, fantaziyeye kaçıyoruz. İsrafa, tebzire düşüyoruz. Çok kötüye alışmışız. Tebzir, İsrafın ötesinde saçıp, döküp saçıp gidiyor. Yoksa yeme işme değil, yeme içme yetişiyor. Herkesin aldığı fantaziyasına yetişmiyor. Modasına yetişmiyor. Lüksüne yetişmiyor. Para biriktiremiyor. Biriktiremez tabii. De biriktirecek. İş sahipleri onlar biriktirebiliyor. Asıl maksadımız şimdi herhalde parayı biriktiren kimseler bulunuyor dünyada. Lakin ey mümin senin gündelik Biriktirdiğin veya biriktireceğin bir şeyin yok mu? O biriktiren kimseler o paralarını ya yiyebilecek veyahut bırakıp gidecek. Ondan bir istifade alacağı yok ondan ötede. Öldükten sonra o para kendinin değil, hesabını verir de ondan bir fayda elde etmez mahşer birinde. Onun için onu dondurup durdurduğu için mesuliyeti var. Onu ahirete kaydıramadığı için yükünün altında ezilip gelecek mahşer yerine. Onu da geçelim. Sana biriktirecek bir şey yok mu gününde? Sen ey mümin Ahireti için salih amel biriktir. Yatırım yap her gün. Yatır bakalım. Ahiret mangasına yatırıyor musun? Yoksa gafil misin? Ne yatırdın bugün? Kendine sor. Her gün kendine sor. Bugün ne yaptık? Bir şey yatırabildik mi? Ya. Farz farz Farzın üstünde efendim, sünnetlerden, nafilelerden, zikirden, fikirden, Kur'an-ı Kerim'den, salavat-ı şerifeden, hayır hasenattan ne yatırdın bugün de kendine sor her akşam. Yatırmadıysan ne yaşadın bugün? Senin dünya üzerinde dolaşmaktan, yerin altında olmak daha hayırlı be kendi nefsine. Ne yatırmadın? Ebedi ahiretin için ne yatırmıyorsun? Ki orada alacaksın. Ve mühim olan nokta budur. Biriktireceksin. Biriktirmeye gönderdi Cenab-ı Allah. Al ve gönderdi. Yaz gönder. Ne kadar gönderirsen orada eksilmez. Yuda lehul ecer. Ecrini de artıran var. Azabını da artıran var dünyada. Dünyada iki sınıf oluyor insan. Birisi hayrını, sevabını artırır. Bir sınıf azabını artırır. Hangisini istersen dikkat et. Ya sevap biriktirirsin ya azap yiyersin. Üzerine Allah muhafaza eylesin. Onun için mümin, müminler sayılı günlerimizde daha çok, daha fazla yatırım yapmaya, biriktirmeye gayret edelim demeyesin ki yahu cumadan cumaya da yetişir. Veyahut biz bizim yaptığımızı başkaları o kadar da yapmıyor deme. Az yapanlara bakıp kendininkini çok görme. Çok yapanlara bak da kendininkini az göresin. Ahiret cihetinden aza kanaat olma. Çünkü imkanın var. Madem imkanın var, Hafız Efendi istersen günde bir hatim de indirir. Yapabilir. Üç günde bir hatim de endirebilir. İstersen haftada endirir. Endirebilir, yapabilir. Sen istersen kuşluk namazı da kılarsın. İstersen evvabi kılarsın. İstersen teheccüd kılarsın. İstersen yüz salavat getirirsin. İstersen bin salavat getirirsin. İstersen yüz tevhid çekersin. İstersen bin. İstersen on 10. bin. Seni meneden var mı? Yatır diyor Cenab-ı Hak orada al. Lakin uluvul himmeti minel iman. Yüce himmet ehli olan ehlullah Onların gür imanları oraya itiyor onları. Allah bize gür iman nasip eylesin ki vaktimizi zayi etmeyelim, ömrümüzü zayi etmeyelim. Dilimizi boşuna değil, zikre fikre Kur'an'a verelim. Hemen cenab Allah, ya Rabbi bizi iman ve İslam'ın şerefi فاطهرت من عزتي لن عزت لن يحر. بحرمه الحبيب بحرمه الفاتحه